Size kısa bir sorum olacak.
Evet. Buyurun.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
CHP mi AKP mi?
AKP.
Neden?
Ben doğuştan AKP'liyim ondan. CHP'ye ben oy vermem.
Tamam, çok teşekkür ederim. AKP mi CHP mi?
CHP.
Neden?
Vallahi ne bileyim, bir de onu görelim. Bunu 20 yıldır deniyoruz. Denedik yani. Her şey almış başını gidiyor. Bir de CHP geliyor.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Size kısa bir sorum olacak.
Tabii buyurun.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben Erdoğan diyorum.
Aynı soru, Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Şimdi onu şöyle cevap vereyim. Şimdi birdenbire yani biri dersek yanlış olur. Pahalılığı mahallığı şu anki pahalılığı önlerse Recep Tayyip Erdoğan. Eğer pahalılığı önleyemezse o zaman durum değişir. Ama yani herhalde bu hükümet kazanır diye ben düşünüyorum.
Merhaba, şu anda gençlerin yanındayız. Onlara da sorumuz olacak. Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederiz.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bu ülkede ondan daha iyi bir insan yok yani. En iyisi onun olduğunu düşünüyoruz. Ondan dolayı yok.
Siz?
Vallahi başka gelecek kişiyi göremiyorum ben.
Kısaca bu.
Evet.
Size?
Aynen katılıyorum.
Aynı şekilde. Siz?
Kötünün iyisi.
Bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
HDP Kılıçdaroğlu'na geçerse kazanır.
Neden?
Öyle çünkü yani oylar oraya gider. Tayyip kaybeder. Ha onlar olmasa Tayyip kazanır.
Sizin düşünceniz bu.
Bizim düşüncemiz var. Bir de EYT'yi yani dedikleri için yapmadılar. 5000 iş gününü yapmadılar, söylediler. Onca söylediler, sonra yalanladılar. Onun için yani çok oradan kaybedecek Tayyip.
Bu seçimlerde Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ondan büyük lider var mı?
Sizin düşünceniz bu.
Yani Türkiye'de yani Cumhurbaşkanı'nı taşıyacak bir sıfat var mı yani?
Onu ben cevap veremem.
Ben de size sordum işte. Taşıyacak. Yani milletin nabzı zaten belli. Yani 6'sı değil 16'sı bir araya gelse anar milletin iradesi belli. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet efendim.
Size bir sorum olacak.
Buyurun.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Size?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Devam.
Aynen Recep Tayyip.
Hepiniz aynı.
Tayyip Erdoğan.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
CHP mi AKP mi?
AK Parti.
Niçin?
Değiş bir tane dünya lideri.
Neden bu görüştesiniz peki?
Adam yaptığı icraata bakıyoruz, beğeniyoruz onun için.
Anladım, teşekkür ederim. CHP mi AKP mi?
Sıra sana gitti.
Neden?
İcraatları hoşuma gittiği için, liderliği hoşuma gittiği için. Popüler bir insan. Dünyada isim yapmış gibi bir insan. Çalışkan, yatırımcı, her şeyiyle. O yönde AK Parti.
Bu seçimlerde AKP'ye mi CHP'ye mi oy vereceksiniz?
AKP.
Neden?
AK Parti.
Neden?
Adam gibi adam. Gider yine. Yaptıkları belli.
Anladım, teşekkür ederim. Bu seçimlerde Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı?
Ya, tabii ki Erdoğan'a vereceğiz. Yani Kılıçdaroğlu diye bizim hayatımızda değil hiçbir yerde öyle bir adam yok. Kimse bu adamın ne yaptığını da bilmiyor. Yani Erdoğan Sayın Başkanımızın ne yaptığı her şey ortada. Yani artık milletin bunu anlaması lazım. Yani herkes şimdi Kılıçdaroğlu'nu öne sürüyor, bilmem ne yapıyor. Bunlara gerek yok. Yani adam tek başına zaten dünyaya hükmeden bir adam. Tek başına dünyayı dize getiren bir adam. Bizim başkanımız yani herkes buna şu anda şey yapıyor, AK Partili. Ben yani hani ben kendim de zaten AK Particiyim. Ama bu durumda böyle bir soru bile olmaz yani bence. Kılıçdaroğlu'yla onu yan yana bile getiremezsin. Böyle bir şansın yok yani.
Sizce insanlar bunu anlamıyor.
Ya insanlar anlamıyor. İnsanlar yani kafasına da girmiyor. Ne yaptıklarını da bilmiyor. Yani Allah vermesin başımıza gelse şöyle böyle su bulamazlar bunlar su. İçmeye su bulamazlar. Yani adamın ne yaptıkları ortada. Her şey ortada. Yani İHA'sı, SİHA'sı bilmem nesi yani bunlar hep boş işler. Herkese söylüyorum ben ya. Bütün arkadaşlarıma, çevreme söylüyorum ama akıl yok. Kafa yok millette. Herkes bir şey içinde devam ediyor yani. CHP'de CHP, başka bir şey yok. Yani herkesin ne olduğunu göreceğiz yani. Neyin ne olduğunu herkes görecek. Yapacak başka bir şey yok.
Cevapladığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.